Evet, kıymetli Malatyalılar, özellikle bugün burada Bentbaşı, Çavuşoğlu ve İlyas Mahallesi'ndeyiz. Tabii malum rezerv bölgeyle alakalı Malatyalıların, hemşehrilerimizin epeydir sordukları sorular var, haklı olarak. Öncelikle şunu söyleyeyim, rezerv bölge ilanı hakikaten Malatyalılar açısından bir kazanımdır, bir şanstır. Çünkü devlet burayı gerçekten yüksek standartlarda yapacak vatandaşın evini ve beraberinde uzun vadeli ucuz borçlandırmayla yapacak. Bu bölgede toplamda dört yüz dört daire, yüz on dört konut inşa edilecek. Biz Malatya açısından epey bir zamandır, aylardır bu rezerv bölgelerle alakalı altyapı çalışmalarını Sayın Bakanımızla birlikte yürüttük. Nihayetinde de artık süreç oldukça hızlanmış duruma geldi. Bugün de Çavuşoğlu bölgesindeyiz. Şu an sınırlarımız Çavuşoğlu Mahallesi sınırları. Tam karşımızda Bentbaşı var, arka tarafımızda İlyas Mahallesi var ve buralarda bir rezerv bölge inşaatlarına an itibariyle başlamış durumdayız. Tabii malum yeniden Allah muhafaza herhangi bir afet, herhangi bir deprem riskine karşı çok sağlam ilerlemek durumundayız. Bu yüzden de zemin iyileştirme safhası normalin biraz daha ötesinde uzun sürüyor. Sadece şunu söylemek istiyorum bütün Malatyalı hemşehrilerimize. Yani benim orada ufak bir dükkanım var, orada şuyum var, işte mahkemeye vereceğim, o binamı yıktırmayacağım tarzında her bir girişim, vatandaşımızın yapacağı her bir girişim bu süreci yavaşlatıyor. Bizimse artık buna çok fazla tahammülümüz yok, Malatya'nın tahammülü yok. Bu süreci hızlandırmamız lazım. Bir an evvel gerekli yıkımları, sahayı boşaltıp bir an evvel inşaatların başlaması gerekiyor. İşte bugün bu yüzden buradayız. Zaten ihalesi yapılan çok fazla yerimiz var ki bunun detaylarını ben kendi sosyal medyamda da paylaşacağım. İş takvim süreçlerine, öngörülen tarihlerine bunu Malatyalı vatandaşlarımıza anlatacağız. Malatyalı'ya şunu söyleyelim, artık başladı süreç. Bundan sonra da böyle diğer yerlerde de hızlı bir şekilde önce boşaltıyoruz, ardından da inşaatlara hemen başlıyoruz. Öngördüğümüz şekilde olursa Allah'ın izniyle seneye, bir sene içerisinde, bazı yerler bir buçuk sene, bu aralıkta Allah nasip ederse buraları ayağa kaldırmış ve binaların tamamlanmış olmasını istiyoruz.